Yeni Balkan Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Mürteza Sulooca, T R T'deki Anadolu'nun Sesi programına katıldı. Sulooca, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü sebebiyle Makedonya'daki basın hakkında bilgi verdi.
Şunu ifade etmek istiyorum. Biz ulusal çapta yayın yapsak bile e, Makedonya'yı bilenler biliyor. E, Konya büyüklüğünde nüfus olarak da coğrafi olarak yani e, yerel gazetelerin veya bölgesel gazetelerin, medyaların e, şartlarını ve şeylerini aynı şekilde yaşıyoruz. Bir artımız var. E, orada resmi dil Makedoncadır. Biz bütün bunları Türkçe'ye dönüştürmek zorundayız. E, bu tip medyalar ve gazetelerin ayakta kalması bence sadece ve sadece gönül ve sevda işine bağlı. Yani biz işte hem aynı zamanda gazetenin sahibiyiz fakat genel yayın yönetmenliğini de yürütüyoruz. Yani öyle bir lüksümüz yok.
Hı hı.
Ben işte sahibiyim, sağda solda gezerim, gazetecilerin hali ne varsa görsün. Yani tamamen gazetecilerle beraber bir ekip olarak ve gerçekten burada e, gazetecileri arkadaşlarımı da kutlamak istiyorum. Yani zamanı geliyor yirmi dört saat e, ayakta kalabiliyorlar. Maalesef biraz önce o yüzden demiştim. Türkiye'de yine oturmuş bir sistem var. Bizde ne e, yıpranma payı ne de başka herhangi bir şeyimiz yok maalesef. Eskiden e, devlet himayesinde çıkan bir gazetemiz vardı. O kapandı. E, yirmi otuz tane gazetecimiz yollarda kaldı.
Türkiye'den ne bekliyorsunuz? Nasıl bir beklentiniz var?
Türkiye'den beklentimiz, biz Yeni Balkan olarak başlığımızda, da, daha doğrusu manşetimiz Makedonya Türklerin sesi olmaya çalışıyoruz orada. Orada yaşayan vatandaşlarımızın etkinliklerini, yaşadıklarını birebir aktarmaya çalışıyoruz. Makedonya Anadolu'yla iç içe olan bir yer zaten. Kimimiz Konya'dan, kimimiz Karaman'dan, kimimiz Muğla'dan da gelenler var. Yani aynı adetleri, aynı gelenekleri yaşayan bir toplumuz. Bu bağların biraz daha e, genişletilmesini arzu ediyoruz. Çünkü maalesef son dönemde İstanbul, Bursa ve bir ölçüde İzmir'le e, sınırlı kaldık. Yani son dönemden işte Balkan Savaşları'ndan olsun, İkinci Dünya Savaşı'ndan olan olsun göçmenlerimizin oraya yerleşmesinden dolayı maalesef buralarla sınırlı kaldık. Ama biraz daha Anadolu'yla daha yakın olma arzu ediyoruz. Hem medyalarla, biz medya olarak hem de sivil teşkilatlar bazında olsun, belediyeler bazında olsun. Makedonya'da Türk belediyelerimiz de var. E, ortak projelere imza atmayı arzuluyoruz.
Var mı böyle plan, proje, program? Yakınlaşmak için, birlikte iş yapmak için.
Yakınlaşmak için şöyle diyeyim, biz Yeni Balkan olarak sekiz yıldır biraz kendimizi oturtmaya ve bir kimlik çizmeye çalıştık.
Hı hı.
Bu yıldan itibaren Türkiye ile biraz daha yakın ilişkileri e, kurmayı arzuluyoruz.
Hı hı.
İşte Makedonya'da Türk dizileri artık e, tavana vurmuş.
Hı hı.
Makedon kanallarına baktığınız zaman e, her kanalda en azından günde iki üç tane Türk dizisi gidiyor.
Hı hı.
Yani arzu ediyoruz ki bizim de e, gerçi farklı dizilerle Makedonya'da e, tanıtıldı Türkiye'de büyük ölçüde. Ama yerel halkımızı da e, tanıtmak istiyoruz. İşte internet sayfamıza girdiğiniz zaman e, Radoviç'teki bir ilkokulun, Radoviç köylerindeki bir ilkokulun öğrencileri nasıl yaşıyor? Göreceksiniz ki Anadolu öğrencilerinden bir farkı yok. Yani biz medya olarak bu şeyi üstlenmek istedik. Ve inanıyorum ki önümüzdeki dönemde hem ortak faydalarımızı daha çok gündeme getireceğiz. Hem de dediğim gibi yakınlaşma, en azından bir vesile olma durumumuz olacak.